Önce onun iki kelime etmesini diliyorum. Saygıyla vekilim.
Türkiye çok güç bir dönemden geçti. Kimleri kimleri kaybetmedik. Hepsinin hatırasını yüreğimize gömdük. Şimdi de bir başka güç dönemin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Her geçen gün biraz daha kapalı bir toplumu arzu eden, kadınların evde oturmasını isteyen, gençlerin apolitikleştirilmesini isteyen, sadece kendi çıkarlarını düşünen, toplumsal düşünmeyen, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın diyen bir anlayışı hüküm sürmesini isteyenlere karşı geçmişte yaşanan acıları, bugünlere hangi hatalarla geldiğimizi, Atatürk Cumhuriyeti'nin nasıl kurulduğunu, devrimlerin değerini ve karşı devrimcilerin gizli ajandalarını nasıl bir bir uyguladıklarını hepimiz biliyoruz. Geldiğimiz dönem karanlığın en yoğun olduğu günlerden biridir. Çünkü yarın doğacak güneş ve aydınlık günler en yakındadır. Bu düşünceyle, bu bilinçle, bu inançla burada bulunan başta tüm genç kardeşlerimizi ve Atatürk'ün deyimiyle her yaştan gençleri saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet devriminin koruyucusu, Cumhuriyet devriminin en önemli teorisyenlerinden bir tanesi. Bugünleri nasıl hazırladıklarını rabıtayla bizlere anlatan, kendi tezinin doğruluğunu kendi ölümüyle ispatlamış olan Uğur Mumcu'nun aziz hatırası önünde bir kez daha saygıyla eğiliyorum. Yaşasın devrim şehitleri, yaşasın Cumhuriyet devrimi, yaşasın onurlu mücadelemiz.
Dost doğruydu kalemleri, yürekliydiler, mangal gibiydi yürekleri. Karanlığa karşı ölümü göze almışlardı. Kurtuluş Savaşı'ndan Gezi'ye kadar tüm devrim şehitleri vuruldular, vurulduk ey halkım.
Adalet ve Demokrasi Haftası'nda sadece keskin kalem Uğur Mumcu'yu değil, bütün devrim şehitlerimizi anıyoruz. Düşünceleri uğruna katledilen Muammer Aksoy'u, Bahriye Üçok'u, Ahmet Taner Kışlalı'yı, Ali Gaffar Okkan'ı, Abdi İpekçi'yi, Necip Hablemitoğlu'nu, Mustafa Fehmi Kubilay'ı ve daha nice Lerini özlemle anıyoruz. Gezi olaylarında polis kurşunuyla herkesin ortasında katledilenleri de unutmadık. Sokak ortasında dövülerek öldürülen Ali İsmail Korkmaz'ı, inandığı dava uğruna boğazlanan Ethem Sarısülük'ü, Medeni Yıldırım'ı, Abdullah Cömert'i, Mehmet Ayvalıtaş'ı, Atakan Alıcı'yı, Ahmet Atakan'ı, Hasan Ferit Gedik'i de tüm inancımızla anıyoruz, arıyoruz.
Devrim şehitleri ölümsüzdür.